Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. L G S sınavımız yaklaştı ve biz son sürat sınav hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Yine bugün sizlerle birlikte L G S İnkılap Tarihi denemesi çözeceğiz. Denememizi hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Denemenin P D F halini açıklama kısmına sizler için bırakıyorum. Oradan alıp da çözebilir ya da videoyu duraklatıp kendi çözümünüzü yapıp cevabını benden dinleyebilirsiniz. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden deneme çözümümüze başlayalım. İlk sorudayız. Verilen metinde Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdakilerden hangisinin önemini vurguladığı söylenemez? Sakarya Meydan Muharebesi yeni Türk Devleti'nin tarihine, dünya tarihinde pek az rastlanan büyük bir meydan muharebesi örneği kaydetti. Savaş ve muharebe demek yalnız iki ordunun değil iki milletin bütün varlıklarıyla, bütün maddi ve manevi kuvvetleriyle birbiriyle karşı karşıya gelmesi ve birbiriyle vuruşması demektir. Bunun içindir ki bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar duygu, düşünce ve hareket bakımından savaşla ilgilendirmeliyim. Bakın dikkat edin. Bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar ne yapmalıyım diyor, ilgilendirmeliyim diyor. Yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyünde, evinde, tarlasında bulunan herkes, milletin her ferdi silahla vuruşan savaşçı gibi kendini görevli sayarak bütün varlığını mücadeleye verecektir. Bütün maddi ve manevi varlığını vatan savunmasına vermekte ağır davranan ve titizlik göstermeyen milletler savaş ve muharebeyi gerçekten göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar. Şimdi hangisinin önemini vurguladığı söylenemez dedi. A şıkkı topyekün mücadelenin önemini kesinlikle vurgulamıştır. Savaş meydanı dışındaki herkesi de olaya dahil etmek gerektiğini söylediği için ben A şıkkına rahatlıkla ulaşabilirim. Birlik ve beraberliği sağlamak gerektiğinden de yine yukarıda hep birlikte hareket edilmesi gerektiğinden bahsettiği için ulaşabilirim. Herkese görev ve sorumluluk düştüğünden, fedakarlıklardan ve sorumluluktan da bahsetmiştir. Ancak milli egemenliğin önemini vurguladığı bu cümleden çıkmayacağı için sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte T B M M'de kabul edilen soyadı kanununa göre her Türk öz adından başka bir soyadı taşıyacaktır. Söyleyişte, yazılışta ve imzada önde ad, sonda soyadları kullanılacaktır. Ee, sonda, e, soyadı sonda kullanılacaktır. Soyadları Türkçe olacaktır. Rütbe, memuriyet, yabancı ırk ve millet adlarıyla ahlaka aykırı ve gülünç olan sözcükler soyadı olarak al-, alınmayacaktır. Buna göre soyadı kanunun verilen maddeleri ilkelerinden hangileri ile ilişkilendirilebilir?
Arkadaşlar kesinlikle soyadlarının Türkçe olmasından milliyetçilikle ilişkilendirebilirim. Çünkü Türkçe'ye değer veriyoruz. Demek ki bizim milli bir değerimizi ön planda tutuyoruz. Milliyetçilik vardır. Son sırada verilen bilgiyle de halkçılık olduğunu anlıyorum. Çünkü toplumsal bir eşitlik sağlamaya yönelik bir adımdır. Ama burada devletçilikle ilgili, yani ekonomiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için üçü almıyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve ikinin olduğu B şıkkıdır. Üçüncü soruya geliyoruz. Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi altı yılında kendisine karşı suikast girişiminde bulunanlar için şu açıklamayı yapmıştır. Ben şahsen intikamdan hoşlanan bir adam değilim. İş mahkemeye aktarılmıştır. Bunun sonucunu beklemek lazımdır. Bu işe karışmaya hakkım yoktur. Metin değerlendirildiğinde Mustafa Kemal için hangileri söylenebilir? Arkadaşlar birinci öncüle bakıyorum hemen. Suikastin rejime yönelik olduğunu açıklamıştır. Arkadaşlar burada Mustafa Kemal suikastin cumhuriyete yönelik olduğuna dair, rejim dediği cumhuriyettir, dair herhangi bir bilgi vermediği için birinci öncül yanlıştır. O yüzden bir olanları silerim. A, B ve C şıklarından kurtulurum. Demek ki sorumun cevabı çıktı. Hemen teyit edelim. Hukuka bağlılığı belirtilmiştir. Bakın ne dedi? Ben kindar bir adam değilim. İş mahkemeye aktarıldı dedi. Yani mahkemeye aktarıldı ve ona saygı duyuyorsa hukuka bağlılık belirtmiştir. Yargının tarafsızlığını vurgulamıştır. Bakın ne dedi son cümlede? Bu işe karışmaya hakkım yok dedi. Olay kendisine yönelik olsa bile tarafsız olduğunu mahkemeleri vurguladı. Demek ki üçe de ulaşırız. Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Verilen ifadeler Atatürk'ün Türk dış politikasının hangi temel ilkesiyle ilişkilendirilebilir? Büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Milli siyaset dediğim zaman kastettiğim mana ve anlam şudur. Genel olarak erişilemeyecek hayali emeller peşinde koşmamak. Yani diyor ki biz yapamayacağımız şeyleri yapar gibi göstermeyiz. Biz gerçekçiyiz diyor. Buradan barış, mütekabiliyet yani karşılıklılık ve D şıkkı dünya kamuoyunu dikkate alma çıkmaz. Buradan Mustafa Kemal'in Türk dış politika ilkelerinden gerçekçiliği vurguladığını anlayabiliriz. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuzla devam edelim. on sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuzda Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bin dokuz yüz kırk altıya kadar Milli İktisat ve Tasarruf Haftası, bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz seksen üç arasında Yerli Malı Haftası olarak kutlandı. Günümüzde ise Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası olarak kutlanmaktadır. Verilen gelişmelerle vatandaşlara alanlarının hangilerinde bilinç oluşturmaya çalışıldığı söylenebilir. Bakın arkadaşlar, kendimize ait bir ekonomi, milli iktisat demek zaten milli ekonomi demektir. O yüzden bir kesinlikle vatandaşlara oluşturulmaya çalışan bilinçtir.
Tasarruf bilinci. Bakın dikkat edin, cemiyetin adı direkt olarak zaten tasarruf cemiyeti. Demek ki ikinci öncül de buradan doğru olarak çıkar. Ancak yabancı sermaye bilincini biz niye oluşturalım? Çünkü kendimiz bir ekonomi oluşturmaya çalışıyorsak bundan kurtulmamız gerekir. üçü almayız. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Altıncı sorumuzla hemen devam edelim. Metinde Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği belirtilmiştir? Mustafa Kemal otuz bir vakasından sonra e, subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesini orduda ve düzen, e, düzen ve disiplin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaştı. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşti ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaştı. Bakın arkadaşlar, buradaki metni okuduğumuz zaman, parçayı okuduğumuz zaman hemen şunu gözümüze çarpmalı. Burada Mustafa Kemal bir tahminde bulunmuş, bir öngörüde bulunmuş ve bu öngörüsü tutmuş. Balkan Savaşları'nda bunu görmüşüz. Yani onun ileri görüşlülüğü vurgulanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Verilen metinde İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye hangi alandaki etkisine yer verilmiştir? Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması Türkiye'de bir kısım vatandaş üzerinde erken bir panik havası oluşturmuş. Bu durum ilk etkisini alışveriş üzerinde göstermiştir. Avrupa Savaşı'nın üzerinden daha bir hafta geçmeden ülkede pek çok gıda maddesinin fiyatları artmış, bu mallar piyasada bulunamaz olmuştur. Vatandaşın telaşı, kötü niyetleri mal saklama çabası nedeniyle oluşan bu durum bir takım vatandaşlar şeker ve unu sandık ve torba ile evlerine taşımaya başlamışlardır. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz gıda ile ilgili, yani bir geçimle ilgili durum var, gıda ile ilgili durum var. Gıda ile ilgili durumda kesinlikle ekonomik olur. B, D ve C şıkları olamayacağı için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Hemen sekizinci sorumuzla devam edelim. Buna göre Mustafa Kemal için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nden önce askerlik görevinden istifasını aşağıdaki ifadelerle anlatmıştır. Bundan sonra resmi sıfat ve yetkilerden sıyrılmış olarak yalnız milletin sevgi ve fedakarlığına güvenerek ve onun tükenmez feyiz ve kudretinden ilham ve güç alarak vicdani görevimize devam ettik. Şimdi bana neyi sordu? Mustafa Kemal için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz dedi. Yaşanılan süreçte ülkenin menfaatini her şeyden önce tutmuştur kesinlikle. Çünkü çok sevdiği askerlik mesleğinden ülkesi için fedakarlık göstermiş. Demek ki A'ya ulaşırım. Mücadeleye milletinin desteğiyle devam edeceğini düşünmüştür. Doğrudur arkadaşlar. Bakın bundan sonra milletimizin sevgisi ve fedakarlığına güvenerek devam edeceğiz dedi. B şıkkına da rahatlıkla ulaşırız. Bütün sıfat ve etkilerinden vazgeçerek kararlılığını vurgulamıştır. Kesinlikle buna da ulaşabilirim arkadaşlar. Askerlik görevinden istifa etmiş. Bu da bizim için doğrudur.
Milli bilinci uyandırmak için halka her koşulda çağrıda bulunmuştur. Milli bilinç zaten uyanmıştı. Çağrı zaten bu olamaz arkadaşlar. Çağrı ne olur? Miting yapın, protesto telgrafı çekin olur. Bu da zaten havzada yapılmıştı. Buradan sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Hemen dokuzuncu ve son sorumuz onuncuya geleceğiz. Önce dokuza bakalım. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Türkiye'nin Boğazlar'da asker bulundurması kabul edildi. Türkiye savaş tehlikesiyle karşılaşır veya savaşa girerse Boğazları kapatabilecekti. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Boğazların yönetimi ve savunması Türkiye'ye bırakılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Buna kesinlikle ulaşabilirim. Zaten bakın Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması ve diğer gelişmeler zaten bunu bizlere gösterir. Lozan'dan kalan tüm sorunlar çözülmüştür. Arkadaşlar Lozan'da bir tek Boğazlar sorunu mu kalmıştı? Hayır. Tüm sorunlar kelimesi kesin bir bilgidir. Yani Boğaz'da da tek, e, Lozan'da da tek sorunun Boğazlar olmadığını biliyoruz. Başka sorunlar da vardı. Yani bu cümle söylenemez. Boğazlar üzerinde tam egemenlik hakkı elde edilmiştir. Doğru. Komisyon kaldırıldıysa ve Boğazlar Türkiye'ye verildiyse C şıkkına ulaşırım. Dış politikada önemli bir kazanım elde edilmiştir. Doğrudur. Çünkü Montreux dış politikayı da ilgilendirir. Burada söylenemezi sorduğu için sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Geldik denememizin son sorusuna. Metinden, e, metin değerlendirildiğinde Urfa halkının aşağıdaki duygulardan hangisiyle harekete geçtiği söylenemez. Öteden beri yapılan zulümlerden dolayı gerilen halk sekiz Şubat gecesi büyük bir coşkuyla Fransız hakimiyetindeki karargaha hücum etti. Karardaki, karargahtaki Fransız bayrağını indirip yerine Türk bayrağını çekti. Fransızlar pek çok ganimet bırakarak geri çekildi. Asayiş öncekinden daha mükemmel hale geldi. Urfa halkının tamamı Kuvayi Milliye'ye katıldı. Kuvayi Milliyecilerin ihtiyaçları temin edildi ve iki saat içinde bin Osmanlı lirası toplandı. Şimdi arkadaşlar Urfa halkı bunu ne için yapıyor? Önce buna bakalım. Urfa halkı sizce bunu vatanını sevdiği için yapıyor olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Demek ki buna ulaşırım. Urfa halkının duygularından bir tanesi vatanseverliktir. Urfa halkı kendilerini bağımsız olması için, yani başka müdahale olmaması için yapıyordur değil mi? Zaten bunu Fransızların bayrağını indirmelerinden anlayabilirsiniz. Demek ki bağımsızlık da Urfa halkının duygularından bir tanesidir. Peki Urfa halkı düşmanla uzlaşmış mıdır? Uzlaşma ne demek? Anlaşma demek. Düşmanla uzlaşmak hiçbir zaman Türk halkının ve Mustafa Kemal'in tutumu olmamıştır. Ama milliyetçilik duygularıyla hareket edildiğinde söyleyebilirim. Çünkü vatanını milletini seven kişi milliyetçidir. Toprağına bağlı olan kişi, toprağını koruyan kişi milliyetçidir. Burada Urfa halkı milliyetçi de davranmıştır. Bize zaten söylenemez olanı soruyor. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir L G S İnkılap Tarihi denemesi çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Sınava kadar artık son bir denememiz kaldı. Onu da çözüp çalışmalarımızı sonlandıracağız. Sizlere başarılar dileyeceğiz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Sınav sonraki süreçte de sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.